Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar dün e, kripto paralar düşerken iki tane video paylaştım sizlerle. Ve videoları paylaşırken özellikle bugün için sert tepki alımlarının gelebileceğinden bahsetmiştik ki bakın arkadaşlar şurada videolarda yarın sert tepki alımları gelebilir. Gördüğünüz gibi B T C paritesi dışında diğer coinlerin hepsinde var olan düşüşlerden sonra bu düşüşlerin bir miktarını geri alabilmek için sert hareketlikler geldi. Gün içerisinde özellikle Bitcoin tekrardan kırk bölgesi üzerinde e, geçti. E, orası gerçekten önemliydi ama günlük bazda arkadaşlar otuz sekiz bölgesi benim için değerliydi. Bunu daha önce sizlere belirtmiştim. Günlük bazda otuz sekiz bölgesi kırıldı. iki yüz yirmi iki günlük E M A da kırıldı. Bunlar normal şartlarda tehlikeli durumlar. Tekrar çerçeve çizersem tehlikeli durumlar hala tehlikenin devam ettiğini gösterir. İkincisi otuz sekiz bölgesinden sonra otuz bölgeleri zaten beklenilen bölgeydi. kırk yedi bölgesi nasıl güçlü bir strong alansa arkadaşlar otuz bölgesi de bu denli güçlü strong bir alan. Bu bölgelere iğneleme yaptıktan sonra çok sert tepki alanları geldi. Ve bugün bütün coinlerde retest yapılacağı için, yani kırılmış olan en önemli bölgelere geri dönüp buralardan teyit alması için altcoin'lerde güzel hareketlilikler olabilecekti ki gerçekten büyük tepkiler geldi. Tabii ki bazı coin'lerde yine yavaş tepkiler gördük. Bazılarında çok daha sert tepkiler gördük ki gece bile bu coinlerin hepsini tek tek takip etmeye çalıştım. Bakın arkadaşlar butondan destek veren arkadaşlarla bakın S X P'yi mükemmel bir şekilde yakaladık. Şu kırmızı direnç bölgesi verildikten sonraki bugün gün içerisinde en çok yükselebilen coinlerden birisiydi. F L M de mükemmel bir şekilde kırmızı yatay direnç bölgemiz üzerinde kaldıktan sonra mükemmel bir tepki alımları geldi ve bugün tekrardan en çok yükselen coinler listesindeydi. Burada tekrardan belirtmem gerekirse Bitcoin özellikle ve özellikle şu an için bakın iki yüz yirmi iki günlük E M A arkadaşlar, bakın şu an için geçtiği bölge kırk bin yedi yüz bölgeleri. Bu bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu bölgeler üzerinde kapanışlar gelmezse bu bölgelerde otuz bin bölgeler arasında tekrardan konsolidasyon süreçleri yaşanır ki burada dominansın iyi takip edilmesi gerekiyor. Dominans arkadaşlar belli oranlarda yukarı gittikten sonra kullanmış olduğum indikatör çok uzun bir aradan sonra gerçekten bakın şu görmüş olduğumuz bölgeyi kırk beş nokta kırk dört bölgesine mükemmel bir direnç açtı ve bu direnç mükemmel bir şekilde çalıştı ve akabinde tekrardan bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu önemli bir detaydı ve gerçekten kırk beş yatay direnç bölgesi de burada mükemmel bir direnç olarak gerçekten çalıştı. Dominans açısından da dün özellikle altcoin'lerin çok fazla ezilmesinin en büyük etkilerinden biri dominansın uzun zamandır yapmadığı gerçekten gün içerisinde yüzde on ikilere varan, yüzde on üçlere varan hareketliydi ki bu çoğu zaman pek görmeye alışık olmadığımız bir durumdu. Şu an için piyasa gelgitlerle birlikte Bitcoin'in gelip gitmesiyle aşağı yönlü haber akışlarıyla bir miktar daha bu bölgelerde konsolide olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli unsurlardan birisi. otuz bin bölgesi arkadaşlar artık bizim gerçekten büyük kalemiz bu bir. Altcoin'ler için bana göre Bitcoin bu bölgelerde bir miktar veya bir süre bence konsolide olacaktır. Biraz daha bu gelgitlerle ilerlemeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Ama burada B T C'nin ilk konsolide olduğu gün veya konsolidasyon sürecine başladığı andan itibaren ki bana göre bu iki üç haftalık bir süreç alabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki otuz bin bölgesini kırmaması gerekiyor. Şu görmüş olduğumuz alanlarda konsolide olmayı başarabilirse arkadaşlar gerçek manada çok ama çok sert altcoin hareketleri göreceğimizi düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü gerçekten altcoin'ler çok fazla ezildiler. Coin paritesinde altcoin'ler gerçekten gereğinden fazla ezilmiş durumda hala. Ve gerçekten birçok altcoin bana göre şu an için fırsat kovalıyor. E, ve bu fırsatları da verebileceğini düşünüyorum ben. Ama tabii ki belli şartlar vardır. E, ve doğru coin'lerin seçilmesi önemlidir. Bunları asla es geçmemek gerekiyor. Bu açıdan söylemiş olduğum gibi arkadaşlar otuz sekiz bin dört yüz yetmiş dokuz bölgesi dün kırıldı. iki yüz yirmi iki günlük E M A kırıldı. Ve akabinde şu görmüş olduğumuz alanlarda görmüş olduğunuz gibi konsolidasyon süreci var. Burada benim için diğer önemli bir unsur ise arkadaşlar kullanmış olduğum indikatörün şu görmüş olduğumuz alanlarda kırk iki bin yüz altmış iki bölgesinde büyük bir direnç açması ve haftalık bazda kapanışın hala gelmemiş olması. Bu en önemli olan detaylardan birisi. Bunu da iyi takip edeceğiz. Bu yüzden özellikle gelgitlerle oluşan bir piyasa ve piyasa biraz daha kendisini konsolide ettiği zaman, biraz daha durulduğu zaman mükemmel bir altcoin rallisi bizi bekleyecektir diye düşünüyorum. Dün arkadaşlar sizlere paylaşmış olduğum coinler vardı. Örneğin E O S'ta kırmızı alan bölgesi üzerinde kalabilirse tekrar yukarı yönlü hamleler gerçekleştirebilir dedim. Kapanış sonrası iğnelemeler olsa da kırmızı alandan sonra arkadaşlar bakın mükemmel yirmi altılık tepki vermiş durumda. Birçok coin'i sizlerle inceledim. Örneğin Link'i incelemiştim. Link arkadaşlar bakın burada diğer önemli detaylardan birisi de güçlü olan coinlerin iki yüz yirmi iki günlük E M A'yı kırmamış olması benim için ve kırmızı direnç bölgesiyle bakın burada Link mükemmel bir şekilde bir uyum sağlamış. Nasıl bir uyum? Yatay direnç bölgesini dün konsolide tekrardan e, realize etmiştim. yirmi beş nokta yetmiş dört bölgesi olarak tekrardan yeniden belirledim. Ve burada arkadaşlar mükemmel bir şekilde hem iki yüz yirmi iki günlük E M A mükemmel çalıştı hem yatay direnç. Burası zaten altın bölgeydi ve altın bölgeden sonra altın bölgelerde olan coinlerde biraz daha tepki alışlarının yüksek olduğunu gördük ki yüzde otuzlara varan bir hareketlilik X L M'de de görmüştük. X L M'de yirmi beş nokta yetmiş dört altı kapanışlar özellikle günlükte takip ediyor. Bölge altında herhangi bir kapanış gelmezse yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Adaya geçmek istiyorum. Ada bana göre hala en güçlü coinlerden birisi. Ve şu an için hareketliliklerine devam ediyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi elli e, dalga sayımları da söz konusu. Bunlara göre üç bölgesine doğru gidebilme ihtimali var. Düzeltmesini de gerçekleştirdi. Ve bu düzeltmesini gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar bakın kademeli bir şekilde tabii ki B T C kaynaklı olarak bir düzeltmeydi ve çok daha sert oldu bu. Burada önemli olan diğer detaylardan birisi de kırmızı bölge üzerinde kalmaya çalışıyor. Fibonacci ortalaması kırıldı. Retest yapıyor. Gün içerisinde şu bölge üzerinde, yani bir nokta altmış dört bölgesi üzerinde kalmayı başarması e, ada içinde önemli olacaktır diye düşünüyorum. X R P'ye geçmek istiyorum. Çok istenen coinlerdendi. Bir bölgesi psikolojik bölge açısından önemliydi. Bölge kırıldı ama retest akabinde şu an için bir nokta on dört. Şu görmüş olduğumuz bölgelerde ikili dip oluşturmuş olduğu bölgelerde bir bölgesi, yani psikolojik bölge şu an için X R P'de de önemli. Ve burada diğer önemli olan unsurlardan biri X R P'nin arkadaşlar iki yüz yirmi iki günlük E M A'nın hiç test bile etmeden üzerinde durabilmesi, bu daha da güçlü olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu, bu coin'in çok sert yükseleceği anlamını taşımaz arkadaşlar. Bu açıdan da iyi değerlendirmek gerekiyor. Benim için tek kural vardır. Doğru yerde, doğru zamanda doğru coin'i seçebilmek. Şu an için birçok coin'de hareketlilik var. Ama gün ilerledikçe arkadaşlar bazı coin'lerin piyasadan ayrıştığını hep birlikte sizlerle izleyeceğiz. Buradan AVAX'a geçmek istiyorum. AVAX en çok istenen coin'lerden birisiydi incelemeler için arkadaşlar. Bakın AVAX'ta kırmızı alan mükemmel ötesi çalıştı bana göre. yirmi iki nokta altı yüz on dokuz bölgesi ve üstünde altında hiçbir şekilde e, yani gövde aşımı olmadı arkadaşlar. İğnelemeler olsa bile tekrardan yukarı yönlü gitti. yirmi dört bölgesini kırdı. Retest. Akabinde tekrar yükseliş, sonra B T C hareketiyle tekrardan geri gelse de şu an için yirmi dört nokta sekiz yüz yetmiş altı yeşil bölgesinin üzerinde. AVAX'ta gerçekten uzun vadedir var olan büyük bir düşüş trendi söz konusuydu ve gerçekten büyük bir düşüş trendi içerisine girdi. Şurada iki yüz yirmi iki günlük ama uzun vadede on yedi nokta dokuz bölgelerinde, o bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Bölgeler üzerinde kaldığı sürece AVAX'ta da arkadaşlar yukarı yönlü yeni hamleler görebilme ihtimalimiz olabilir. Orta vade her zaman takip ettiğim coinlerden birisi O N T idi. O N T de bir psikolojik bandına kadar geri geldi. Burada özellikle iki bölgesi çok önemliydi. Bundan sonra gerçekten çok sert geri çekilmeleri O N T'de de gördük. Toparlanma emaresi gördük arkadaşlar. Tekrardan günlükte önemli bir alana geldi ama iki yüz yirmi iki günlük E M A kırıldı. Bugün retest gerçekleştiriyor. Bölge üzerinde kalacak mı kalmayacak mı? Bu hareketin fake olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Eğer hareket fake olmazsa arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler görebilme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Buradan S X P'ye geçeceğim arkadaşlar. S X P dün özellikle katıl butonundaki Binance'deki arkadaşlarla beraber mükemmel bir şekilde takip ettiğimiz bir coin'di. Bakın elli yedi nokta seksen beşlik bir yükseliş ki şu görmüş olduğunuz bölgelerden sonra özellikle yüzde kırklara varan hareketlilikler gerçekleştirdi.
Dün çok sert bir mumla, büyük bir mumla bir kırılım gerçekleştirdi ve çok sert geri çekildi. Ve burada bu sert geri çekilmelerden sonra retestler için toparlanma emareleri göstermeleri coinlerin gayet normaldir. Önemli olan bu bölgelere geldiği zaman kar realizasyonları yapabilmektir arkadaşlar. Ve yeşil bölgenin ortası olarak test edildi. B T C hareketiyle beraber tekrardan bir geri çekilme söz konusu oldu. Ve şu an için bu bölgelerde bir miktar daha konsolide olabilir. Günlükte özellikle bu saatten sonra yeşil alanın geçilip geçilmeyeceğinin iyi takip edilmesi gerekiyor. Çünkü eğer bu alanı geçemezse akabinde tekrardan aşağı yönlü yine hareketler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Bu açıdan yeşil alanın arkadaşlar e, özellikle de iyi takip edilmesi önemli. F L M'ye gelmek istiyorum. F L M'de arkadaşlar bakın kırmızı bölgeden sonra mükemmel bir şekilde çalıştı. Ve şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra yaptığı yükseliş arkadaşlar yüzde yüz elli birlik, yani yüzde yüz elli birlik mükemmel bir atak gerçekleştirdi. Çünkü çok önemli bir alandaydı ve altın bölgedeydi ve bunu da gerçekten mükemmel bir şekilde gerçekleştirdiğini hep birlikte görüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar birçok coin'de şu an için bakın solda yüzde otuz sekizlere varan hareketlilikler var. Birçok coin'de yüzde yetmişleri gören hareketlilikler vardı. Bakın O N G'de. Bunun için e, her zaman söylemiş olduğum gibi arkadaşlar e, coin seçerken veya coin takip ederken momentum açısından, volatilite açısından güçlü coinlerin takip edilmesi her zaman önemlidir ve önemli destek bölgelerine gelmiş coinlerin takip edilmesi bir o kadar önemli. Ethereum'u inceleyeceğim arkadaşlar çünkü Ethereum'da en çok istenen coinler arasındaydı. Ethereum'da arkadaşlar bakın günlük bazda iki yüz yirmi iki günlük E M A'ya bile hiç gelmedi, bu bir. İkincisi kırmızı iki bin yüz bölgesiydi, iki bin psikolojik bölgelerin altına bile gitti. Akabinde kırmızı bölge üzerinde kalmayı başarabildi. Hatta mavi bölge üzerinde kalmayı başarabildi. Bu bölgelerden sonra çok sert tepki alımları geldi ki şu görmüş olduğumuz büyük bir iğne görmüş olduğumuz gibi çok büyük alıcıların olduğunu gösteriyordu bu bölge. Sonrasında fake hareketlerle geri çekilse de tekrardan tepki alımlarının geldiğini görüyoruz. Burada arkadaşlar üç bin bölgesi önemli psikolojik bir alandır. Bu bölge geçildikten sonra tekrar sert hareketler gerçekleştirebilir. Ama o bölgenin geçilmesi önemlidir. O bölgeye geçip geçmeyeceğini sizlerle birlikte takip edeceğiz. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.